Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda kadınların korkulu rüyası yüz tüylerinden kurtulmanın en net ve kesin yönteminden sizlere bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, hormonal rahatsızlıklar veya birçok değişik sebepten ötürü birçok kadının yüz, boyun ve çenesinde çıkan tüylerle maalesef başı dertte. Hatta bu tüylenmeler bazı kadınlarda daha da kalınlaşarak kıl, sakal görünümünde dahi olabiliyor. Bu tüylerden kurtulmak için ağda, jilet, tüy kısaltıcı ve benzeri yöntemleri deneseler de bu yöntemler sadece geçici çözüm olmuştur. Yüz bölgesindeki tüylerden kurtulmanın en başarılı ve kalıcı yöntemi iğneli epilasyondur. Lazer epilasyon cihazları melanin pigmentine yani renge bağlı çalıştığından yüz bölgesindeki sarı, beyaz ve ince tüyleri göremeyebilir. Tüylerde incelme ve azalma olsa da tam bir sonuç alınamayabilir. Fakat iğneli epilasyon özellikle yüz ve boyun bölgesindeki beyaz, ince ve sarı renkteki tüylere karşı da son derece etkili ve kalıcı sonuç alınan bir yöntemdir. İğneli epilasyon oldukça titiz uygulanması gereken bir uygulamadır. Uygulamanın kişiye özel olarak açılacak bir iğneyle yapılması hijyen açısından son derece önemlidir. İğneli epilasyonda çok düşük dozda bir elektrik akımı eşliğinde iğne ile tek tek kıl folikülüne yani kıl köküne girilir ve kıl köklerinin yanması sağlanır ve yanan kıl kökleri cımbız yardımıyla çekilir. Her bir kıl kökü tek tek yakıldığı için daha doğru bir sonuç elde edilmektedir. Bu uygulamada iğne ile direkt olarak kıl folikülüne girildiğinden tüylerin ince, sarı ya da beyaz oluşu sonucu etkilemeyecektir. Sonuç kesinlikle başarılı olacaktır. İğneli epilasyonda seans sayısı kişinin kıl yapısına bağlı olarak değişmektedir. En uzun seans sayısı ise 12'dir. Ciddi bir hormonal rahatsızlık yaşanmadığı sürece uygulama yapılan bölgede tüylenme ya da kıllanma olmayacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın.